Kaktüsün sağlığa faydaları nelerdir? Kaktüs yenir mi dediğinizi duyar gibiyiz. Kaktüs aslında sebze ailesinin bir üyesi olan sulu meyveler olarak adlandırılır. Kaktüsle ilgili hiçbir şey tipik olarak sebzeye benzemese de ondan meyve suyu yapmanın birçok faydası vardır. Kaktüsün sağlığa faydalarından yararlanmak için kaktüsü direkt yemek yerine suyunun tüketilmesi üzerine yoğunlaşacağız. Faydalar aynıdır ve kaktüs suyunu bu kadar harika yapan şeyin ne olduğuna göz atalım. Kaktüs, kolesterol düzeylerini düşürür. Kaktüs tüketimi özellikle LDL ve trigliserit seviyeleri söz konusu olduğunda kolesterol seviyenizi düşürmenize yardımcı olabilir. Kaktüs suyu safra asitlerine bağlanarak kolesterol atılımını destekleyebilen çözünür lif içerir. Bu uzaklaştırma daha sonra depolanmış kolesterol kullanımını etkiler ve serum seviyelerinde net bir düşüşe neden olur. Kaktüs kilo kaybını teşvik eder. Kaktüs son derece düşük kalorilidir ve bir bardakta ortalama sadece 15 kalori bulunur. Ancak kalorisi çok düşük olsa da bu faydasız olduğu anlamına gelmez. Aslında gün boyunca daha az yiyecek tüketmenizi sağlayan harika iştah bastırıcı özelliklere sahiptir. Kaktüs sağlıklı sindirimi destekler. Kaktüs suyu aloe vera suyuna çok benzer ve her ikisi de asit reflü, divertikülit veya irritable bağırsak sendromu gibi sindirim sorunlarını çözmek için yüzyıllardır kullanılmaktadır. Bununla birlikte sindirimi teşvik etmeye de aktif olarak yardımcı olur. Yiyecek ve atık maddelerin bağırsaktan geçişini teşvik eder ve buna bağlı olarak kabızlık riskini azaltır. Kaktüs, diyabet yönetimine yardımcı olur. Kaktüs, glikozun bağırsak yolundan emilimini yavaşlatma üzerindeki etkileri sayesinde kan şekerinin ve buna bağlı olarak diyabetin yönetimine yardımcı olabilir. Şeker hastalarının uğraştığı ana sorunlardan biri glikozun etkileri altında sık uyarım nedeniyle insülin duyarsızlaşmasıdır. Emilim hızını yavaşlatarak glikoz metabolizmasına fayda sağlayabilir. Kaktüs kan basıncını düşürebilir. Kaktüs suyu içerdiği bol potasyum sayesinde kan basıncını yönetiminin etkili bir yoludur. Potasyum doğal bir vazodilatör görevi görür ve artan kan hacmine yanıt olarak kan damarlarını genişletmeye yardımcı olabilir. Potasyum ayrıca kan damarlarının esnekliğini ve genel sıvı ve elektrolit dengesini korumada önemli roller oynar. Kaktüs, adet belirtilerini kolaylaştırır.
Kaktüs, şişkinlik ve su tutma gibi sinir bozucu PMS semptomlarının yanı sıra herkesin nefret ettiği kramp ve spazmlar ile başa çıkmanıza yardımcı olabilir. Kaktüs suyu, potasyum sayesindeki vücudu fazla sıvıyı temizler ve hormonal dalgalanmaların neden olduğu basınç hissini hafifletebilir. Kaktüs, bağışıklık fonksiyonunu iyileştirir. Kaktüs suyu, çeşitli mekanizmalar yoluyla bağışıklık fonksiyonunu uyarır. Birincisi, sindirim sisteminizde yaşayan probiyotik bakteriler için besin görevi görerek, bakteri koloni boyutunu arttırarak bağışıklık fonksiyonunu desteklersiniz. Bu bakteriler, vücudunuzun patojenlere karşı sahip olduğu ilk savunma sistemlerinden biridir. Ancak birçok insan bunu asla fark etmez.